Karabük bizim memleketimiz. Biz sizin kardeşiniziz, evladınızız ve Karabük'le gurur duyuyoruz.
Ne durur ne yoruluruz, tarlaya yağmur oluruz, ovaya rüzgar oluruz. Öyle derin bir sevda bu, ne durur.
Ulus ilçemiz bütün seçimlerde hep tercihini AK Parti'den yana, Recep Tayyip Erdoğan'dan yana, Cumhur İttifakı'ndan yana kullandı.
Çalışırız aşk ile, her anında hep yanında biz hazırız Türkiye. Verdik mi el ele, çalışırız aşk ile, her anında hep yanında biz hazırız Türkiye.
Devreğimiz Zonguldak'ımızın şirin, en güzel ilçelerinden bir tanesi. Ve içinde yaşayanların sıcaklığı, çalışkanlığı, biz sizler için ne yapsak azdır.
Bir sevda bu, ne durur ne yoruluruz. Zor günde umut oluruz, korkuya çare oluruz, mazluma nefes oluruz. Var gidecek çok yolumuz.
Kilimli'ye hizmete devam edeceğiz inşallah. Kilimli'mizin hangi projeye ihtiyacı varsa bu noktada el birliğiyle çalışacağız. Kabinede bir kardeşiniz, bir evladınız, bir hemşehriniz var.
Hep yanında biz hazırız Türkiye.
Milletvekillerimizle beraber el ele kol kola Bartın'da en güzel eserleri kazandırmanın gayreti içerisinde olmaya devam edeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Nefes oluruz, var gidecek çok yolumuz. Verdik mi el ele, çalışırız aşk ile, her anında hep yanında biz hazırız Türkiye.
Amasra'mız, Çeşmi Cihan'ımız, burası sıradan bir yer değil. Burası çağ açıp çağ kapayan Fatih Sultan Mehmet'in dünyanın göz bebeği burası mı dediği yer.
Hazırız Türkiye.
Kepez, Antalya'mız Türkiye'mizin turizm başkenti. Antalya'mız tarımın başkenti. Tarih şehri, kültür şehri, medeniyetlere beşiklik etmiş bir şehir.
Bir sevda bu, ne durur ne yoruluruz. Zor günde umut oluruz, korkuya çare oluruz, mazluma nefes oluruz. Var gidecek çok yolumuz.
Kastamonu'muz kadim şehir. Kurtuluş Savaşı'nda o İnebolu Limanı'ndan Ankara'ya mermi taşıyan dondurucu soğukta şehit olan Şerife Bacı'nın memleketi.
Yanında, hep yanında biz hazırız Türkiye.
AK Parti eser siyaseti yapan bir parti. Bartın'ımıza büyük eserler kazandırdı ve kazandırmaya devam edeceğiz inşallah. Hep beraber gücümüze güç katarak yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Bir sevda bu, ne durur ne yoruluruz. Zor günde umut oluruz, korkuya çare oluruz, mazluma nefes oluruz, var gidecek çok yolumuz. Verdik mi el ele çalışırız.
Zonguldak'ımız emeğin başkenti. Zonguldak her şeyiyle, tüm ilçeleriyle, doğal güzellikleriyle, yerin altıyla üstüyle gerçekten fedakar, çalışkan insanların şehri.
Her anında hep yanında biz hazırız Türkiye.
15 Temmuz gecesi Pendik ayrı bir kahramanlık gösterdi değerli kardeşlerim. Pendik şehitler verdi, gaziler verdi. Onlara şükran borçluyuz ve inşallah onların emanetine sonuna kadar sahip çıkacağız inşallah.
Hep yanında biz hazırız Türkiye.
Bartın'ımız siz ak kadınlar sayesinde çok daha güzel bir şehir olmanın yolunu açacağız ve Türkiye yüzyılına Bartın'dan daha büyük destek vereceğiz.
Biz hazırız Türkiye. Verdik mi el ele, çalışırız aşk ile. Her anında hep yanında
Kütahya, Batı Anadolu'nun kalbi, tarih ve kültür şehri. Kütahya her yönüyle çalışkan insanların şehridir. Kütahya milli iradenin şehridir.
Verdik mi el ele, çalışırız aşk ile. Karar senin, güç senin, biz hazırız.
Amasya'mız bir tarih şehri. Medeniyetlere beşiklik yapmış bir şehir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı planladığı bir şehir.
Öyle bir aşk, ne durur ne yoruluruz. Tarlaya yağmur oluruz, Ovaya rüzgar oluruz, öyle derin bir sevda.
Çorum, Alacahöyük'ten Hattuşaş'a varıncaya kadar medeniyetlere beşiklik yapmış bir şehir. Çorum, Evliyalar şehri. Çorum, milli mücadelede en fazla şehit verdiğimiz kahramanların yaşadığı bir şehir.
Biz hazırız Türkiye.
Yozgat'ımız yiğitler diyarı. Yiğidin harman olduğu yer Yozgat. Bu toprakları bizlere vatan yapan kahramanların diyarı. AK Parti milletin partisi. Bu partiyi millet kurdu. 22 yıldan bu yana bizim bu derece uzun süreli her seçimde başararak iktidarda kalmamızın yegane sebebi nedir? İktidarda milletimizin sesine kulak vermemizdir. Ülkemiz, milletimiz 22 yıldan bu yana olduğu gibi yine AK Parti diyecek, Cumhur İttifakı diyecek, Recep Tayyip Erdoğan diyecek inşallah.
Verdik mi el ele çalışırız.
Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Biz hazırız Türkiye.